Oo, savcı bey. Bugün şanslı gününüzdesiniz. Başsavcım geldi.
Öyle mi?
Evet, yani eşi kürü alamamış. Yani bazı değerleri düşük çıkmış çünkü. Neyse siz burada bekleyin. Eğer müsaitse alacağım sizi.
Peki.
Sadece 2 dakika ama. Yani uzamasın. İtiraz etmez ama canı sıkılır. Sonra işleri var. Yani üzmeyelim kendisini. Tamam? Buyurun.
Gel.
Buyurun.
Başsavcım hoş geldiniz, hayırlı olsun.
Hoş buldum, sağ ol.
Savcı Ilgaz Kaya.
Buyurun oturun Savcı Ilgaz.
Gerek yok, fazla vaktinizi almayacağım. Ben istediğim dosyayı sorgulamadan verdiğiniz için teşekkür etmek ve tanışmak için.
İyi yaptınız, iyi yaptınız, iyi yaptınız.
Söyle kardeşim.
Savcım, ben baktım istediğin şeye. Ceylin'in hukukta okuduğu dönemlerde Fırat İstanbul'da görevliymiş.
Sağ ol kardeşim.
Aa. Siz kimi bekliyorsunuz burada?
Avukat hanıma bir sakıncası mı var?
Lütfen şu ileride bekleyin. Burayı kalabalık etmeyin. Şu taraf.
Kim bu dünya tatlısı hanımefendi?
Bilmem yani yeni başsavcı atandı ama onu bilmiyorum.
Evet. Sevgili Ceylin Hanımcığım, şanlı tazminat kutlamamız için ofisimize teşrif etmediniz. Buna sebep olan dosya nedir acaba?
Sahi ne kadar kopardın hastaneden?
5 milyoncuk. <laughs>
5 milyoncuk mu? Az değil mi ya? Yani adam o kadar acı çekti resmen. Doğru düzgün bir ev bile alamaz bu paraya.
Neye göre, kime göre az? 500 lira için dışarıda birbirini boğazlayanlar var. Bence gayet makul.
İyi, Sezai Bey mutluysa ben de mutluyum.
Olur olur. Sözleşmeye imzalar atılsın, bankaya para yatsın. Bak ondan mutlusu <laughs> olur mu? Ayşe Hanım'la İsviçre Alplerinde kutlarlar. <laughs>
Yekta'yı.
Ya senin suratın niye asık?
Ah, Kocam Bey'le aramız açık. O da benim el attığım dosyadan vekaletini çekmedi. Yani dolayısıyla vekaletini koyacaksın dosyaya.
Ya niye sürekli Ilgaz'ın elindeki dosyalara çekiliyorsun anlamıyorum ki.
Ya benim bir suçum yok. O bırakmadı.
Peki. Yani bu aranızdaki şiddetli tutku işe de yansıyınca gerilim kaçınılmaz oluyor. Hayır ben yıpranıyorum aranızda.
Ay, çok konuşuyorsun. Sana bir şey olmaz. Yürü. Yıpranıyormuş. Müsait misin savcım? Avukat bey geldi.
Savcım nasılsınız, özledim vallahi. Yani sizi görmeden günüm anlam kazanmıyor. <laughs>
Evet, avukat bey de geldiğine göre şimdi günlükte ne yazdığını öğrenebilir miyiz?
Defterin tamamını okumadım. Ama okuduğum kadarıyla anladığım şu. Abi Mustafa evde bir şeyler saklıyormuş. Bu sakladığını da Yiğit bulmuş. Bunun üzerine abisi Mustafa Yiğit'i dövmüş, tehdit etmiş. Annemle babam öğrenirse öldürürüm seni demiş.
Nasıl yani? Abi kardeşi ortadan kaldırmak mı istemiş? O mu öldürdü yani?
Böyle bir şey söylemedim. Abisinin annesinden babasından sakladığı şey büyük ihtimalle bir suç unsuru. Yani bütün bunların da Yiğit'in kaybolmasıyla bir bağlantısı olabilir.
O zaman kolay gelsin savcım. <clears throat>
Ceylin, bana demek istediğin bir şey var mı?
Ne gibi?
Bilmem, sen söyleyeceksin.
Ilgaz, kocaman insanlarız. Ne imada bulunuyorsan söyler misin lütfen?
Fırat eski sevgilim mi şu bahsettiğim polis olan?
Evet.
Niye söylemedin?
Ne ara söyleyecektim Ilgaz? Hem sen nasıl öğrendin ki yani, ne kadar çabuk? Ayrıca yani eski polis bir sevgilim olduğunu nereden biliyorsun?
Kendin söyledin, hatırlamıyorsun bile.
Hatırlamıyorum, ne zaman söyledim?
Çınar için bize ilk geldiğinde odasını ararken.
Hatırladım.
O yüzden dosyayı bırakmamı istedin. Yan yana gelmeyelim, öğrenmeyeyim diye.
Ne demek istiyorsun anlamadım.
Anladın, çok iyi anladın.
Hayatım boyunca varlığımdan, dobralığımdan eleştirildim. Hain oldum, kırıcı oldum, iş çeviren oldum, iş bitiren oldum. Aklına gelebilecek ne kadar olumsuz sıfat varsa hepsi üstüme yüklendi. Sanki hep en yanlışı ben yapacakmışım gibiydi. Çocukluğumda evde de böyleydi. Ailemle kavgalarımda. Bir bardak kırıldığında sanki sorumlusu bendim mesela. Tozu alınmamış televizyonun, yıkanmamış masa örtüsünün, asılmamış çamaşırların, ne bileyim, pişmemiş yemeğin. Hayatım Ceylin diye başlayan imalı cümlelerle geçti ve ben bir süre sonra buna inanmaya başladım, biliyor musun? Ne kadar kötü biri olduğuma. Dedim ki kendime, sen yalancısın Ceylin. Bu kadar insan sana bunu söylüyorsa sen yalancısındır dedim. Ve kendi yaratılışımı sevmeye çalıştım. Karanlığımı kabul etmeye, onu sevmeye çalıştım. Ta ki sen karşıma çıkana kadar. Seninle tanıştıktan sonra alt üst oldum. Kendimi, hayatımı, bütün dürüstlüğümü sorgulamaya çalıştım. Ben senin için değişmeye çalıştım Ilgaz. Ve bütün motivasyonum sana olan sevgim ve inancımdı. Hayatımda ilk defa içimdeki köksüz Nilüfer'i ben sana demirledim. Ve sen şimdi karşıma geçmiş bütün suçlayıcı bakışlarınla bana kendimi ne kadar yalnız olduğumu hissettirdin. Kimseye güvenemeyeceğimi, güvenilmez olduğumu, aslında kimsenin hiçbir şeyi olamayacağımı hissediyorum. Teşekkür ederim sevgilim.